Miray? Bora? Bora mı? Ben Glinda'yım. Yapma bunu ya, komik gözüküyorsun Bora. Nasıl anladın? Başta Glinda olduğunu düşündüm. Beni arkamdan bıçakladığından dolayı kendini affettirmek için tuhaf davrandığını ve utandığını düşünüyordum. Ama sonra bir sürü açık vermeye başladı. Yani başladın. Güzellik takıntından dolayı çölyak olmamana rağmen gluten ürünler tüketiyordun. İnsan içinde yemek bile yiyemezdin ama geldiğin gün kantinde pankek yiyordun. Yeme bozukluğun olduğu için regl olamıyordun. Ama geldikten bir süre sonra regl olmaya başladın. Kavgalı olduğunu öğrencilere tepki bile göstermiyordun. Kendini savunmuyordun. Benim bildiğim Glinda kendine laf sokan birinden bile intikam alırdı. Koruyucu ailenin evindeki odana camdan girdiğimde oraya nasıl girdiğimi sormuştun. Ama bunu Glinda zaten biliyordu. Sorması saçmaydı. Glinda yaşadıklarımı ve dolap travmamı biliyordu. Ama saklanmam gerektiğinde dolaba girmemi söyledin. Giremem dediğimde ise girmem konusunda ısrar ettin. Glinda, yani sen, bana Bora'nın, yani kendinin öldüğünü söyledin. Ama aynı zamanda öldüğünü bildiğin kişinin ailesinin taşındığını bile bilmiyordun. Yani kendi ailenin. Şüphelerim artmaya başlamıştı. Ama senin Bora olduğunu düşünmüyordum tabii. Glinda'nın hafızasını falan kaybettiğini düşünüyordum. Doğruluk mu cesaret mi oyununda fikirlerim değişti. Karşı cinsin bedeninde uyanmak konusu seninle ilgiliydi. Ve hareketlerinle bağdaşıyordu. Glinda Selma'dan korkardı. Ama sen ona karşı geldin. Şüphemi doğrulamak için senden mangalarımı istedim. Ama ben manga okumam. Hatta nefret ederim. Glinda da bunu çok iyi biliyordu. Hiç mangam da olmadı. Sana son bir oyun oynadım ve buraya getirdim. Biz buraya Glinda ile hiç gelmemiş olmamıza rağmen daha önce buraya gelmişiz gibi rollendin. Ve işte o zaman emin oldum. Çözeceğini biliyordum. Bu yüzden kendim söylemedim. Ben söylesem inanmazdım ve ortalığı ateşe verirdim. Bunun sonucunda da Selma bana neler yapardı bilmiyorum. O kadında bir şeyler var. Selma senin Bora olduğunu bilmiyor mu? Bildiğini sanmıyorum. Glinda'nın beyin nakli olduğunu biliyor. O nakilden sonra Glinda'nın bedeninde uyandım. Beyin nakli mi? Bir dakika. Kafam karıştı. Baştan anlat şunu.
Glinda'nın beyin ölümü gerçekleşmiş ve ben de ona beynimi bağışlamışım. Ama bunu asla hatırlamıyorum Miray. Glinda'nın beyin ölümü nasıl gerçekleşti? Sen ona nasıl beynini bağışlıyorsun? Bu mümkün mü? Yani beyin nakli. Sanırım mümkünmüş ve nasıl kanserin tedavisi olduğu halde halka açıklanmıyorsa bu da onun gibi sanırım. Ama beyin anıların toplandığı yer olduğu için beyin nakli sonrası Glinda'nın bedeninde var oldum. Peki Glinda? Yoksa? Sanırım öldü benim yerime. Hayır, olamaz. Yani Selma bana öyle dedi. Eğer zaten beyin ölümü gerçekleştiyse kurtulma ihtimali yoktu. <laughs> Miray, ama emin değilim. Nasıl yani? Ben Glinda'nın beyin ölümü gerçekleştiği için ona beynimi bağışladığım anı hatırlamıyorum. Neden hatırlamıyorum? Böyle bir şey yaşanmamış bile olabilir. O zaman bunu öğrenmemiz gerekiyor. Öğrenmemiz derken? Bana yardım edeceksin. Ne kadar bana ihanet etmiş olsan da o benim en yakın arkadaşımdı. Umarım hayattadır. Sana ihanet etmedi Miray. Ben de etmedim. Ne yalanı atacaksın acaba merak ediyorum Bora. Glinda'ya söz vermiştim ve bir anlaşma yapmıştık. Ama olağan dışı bir şeyin içinde olduğumuz için anlatmam gerekiyor sana. Glinda benden sevgili rolü yapmamı istedi. Selma'dan korkuyordu. Çünkü Glinda hetero değildi. Sen bunu nereden biliyorsun? En yakın arkadaşımı tanımasaydım senin hala Glinda olduğunu düşünüyor olurdum. O zaman neden onun sana ihanet ettiğini düşündün? L G B T Q plus bireyleri sadece eşcinsel olmuyor gerizekalı. Panseksüeli var, biseksüeli var. Ve bana açılmamasına ayrıca kırılmıştım. Peki sen bu anlaşmayı neden kabul ettin acaba? Başta istemedim. Ama tek yakın olduğu erkek ben olunca ısrar etti ve aileme maddi yardım yapacağını söyledi. Yaptı da. Ama şimdi onları bulamıyorum. Aileni bilmiyorum ama Glinda ile ilgili odanda, hatta dolabında bir şeyler olabilir. Ne gibi? Bana dolaba girmemi söylediğin o gün var ya. Evet. Hatta kızlar dolabı açtığında ortada yoktun. Bunu nasıl yaptın? Çünkü dolabın duvar kısmında bir açıklık vardı ve tünel gibi karanlık bir yere açılıyor. Bu yüzden mi pijama partisi gecesinde camdan odama girdin? E yani. Orada kesinlikle bir şeyler var. Bunu söylediğine göre bana hala güveniyorsun. Üf, hadi oradan şımarma. Bu bana yalan söylediğin gerçeğini değiştirmiyor Bora. Hala tam olarak güvendiğimi de söylemedim. Kendimi sana nasıl affettirebilirim? Glinda'ya ne olduğunu bularak. O halde beni çöz de Glinda'ya ne olduğunu bulalım. Ve umalım ki arkadaşım yaşıyor olsun. Yoksa ortalığı ateşe veririm.
Sen burayı nasıl keşfettin Miray? Berbat kokuyor. Dedim ya, beni zorla dolaba iteklediğinde buldum. Hiçbir şey gözükmüyor ama. O yüzden telefonun flaşını kullanacağız Bora. Aç hadi. Bulamıyorum. Sen beni bağladığında yere düştü galiba. Hayır Bora ya. Senin telefonun nerede? Şarjı bitti. Tam zamanında. Biraz ilerleyelim. İlla ışık olan bir yere çıkarız. Miray, iyi misin? Evet. Burada ışık var. Merdiven de var. Aşağı gel. Acaba Glinda'nın bu kapıdan haberi var mıydı? Ya da tünelden. Glinda kendi dolabının içindeki bu yeri kesin biliyordur ve odasında anahtarı vardır. Senin Bora olduğundan emin olmadan önce kanıt için odanı talan ettim ama anahtar falan bulamadım. Glinda'nın değilse bile Selma'nın kesin haberi vardır. Ev onun sonuçta. Bora, hangi geceler bu evde kalıyorsun? Haftada bir ve genelde hafta sonu. Eğer kafam yarılmadıysa tabii. Ha ha, çok komik. Lili, odalarımızı değiştiriyoruz. Sen benim yerime geçiyorsun. Neden? Eskisi gibi Glinda ile kalmak istiyorum da ondan. Ben de Glinda ile kalmak istiyorum ama. Burası zaten benim yatağım. Lili, işi zorlaştırma. En başından zaten değiştirdik. Şimdi tekrar değiştirmek istiyorsun. Dünya senin etrafında dönmüyor Miray. Yurt görevlisine arkadaşın Alex'in buraya girip çıktığını söylememi istemezsin değil mi? Sen nereden? Nereden mi biliyorum? Benden bir şey kaçmaz. Hadi eşyalarını topla. Neden Lily ile yerini değiştirdin tekrardan? Kafan mı güzel Bora senin? Tüneldeki kapıyı açma planı yapacağız ya hani. Glinda'yı bulacağız. Yani illa değiştirmene gerek yoktu ama neyse. Kafan nasıl? Dikişlerin yani. Gayet iyi. O zaman tekrar yaralım. Ne? Bu kaçıncı Glinda? Yine Miray mı yaptı yoksa? O kızı okuldan atmalıyım. Yok, Miray yapmadı. Başım döndü ve yere düştüm. Yine de o kız sana iyi gelmiyor. Seni bana karşı kışkırttı. Beni kışkırtmadı. Onlar benim düşüncelerimde. Benim de bir beynim var ve düşünebiliyorum. Evet, beynim var. O yüzden iyice dinlen ve cezan bitene kadar iyileş. Ben yarın okulda olacağım. O yüzden sen evdeyken herhangi bir sorun olursa hemen beni ara. Peki. Alo.
Bora, durum nedir? Ne yaptın?
Bu gece burada kalıyorum. Yarın da Selma okulda olacak. O sırada tüm evi kontrol edeceğim.
Tamam, dikkatli ol.
Hana yine ne yaptı Glinda? Şu kızı bana bırak da hakkından geleyim artık. Neden seninle uğraşıp duruyor? Merak etme Miray. Bana bırak. Geldin mi? Geldim. Miray gitti mi? Sanırım gitmiş. Ben çok sıkıldım bu şekilde takılmaktan. Başkaları öğrenirse o cadı kadın da öğrenebilir. Cadı kadın derken? Selma işte. Dışarıdan hiç öyle geri kafalı biriymiş gibi durmuyor. Biliyorum. Eğer sana zarar veriyorsa polise haber verelim. Polisin bir şey yapabileceğini sanmıyorum. Bu rüya da neydi böyle? Neyse, Selma gitmiş olmalı. Anahtarı bulma vakti.
Two hours later.
Bora, ne yaptın? Tüm evi aradım ama anahtar falan yok. Acaba kapı başka türlü mü açılıyor? Belki parmak ya da yüz tanıma sistemi falan vardır. Bu arada evi ararken bir fotoğraf buldum. İşimize yarar mı bilmiyorum. Sana mesajla gönderiyorum şimdi. Bunu niye başta göndermiyorsun Bora? Gönder hemen. Bu Pink Gold değil mi?
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm